Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM haftalık indirim kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, 4 Ağustos akşamına kadar geçerli ürünler. İlk sırada Doğuş'tan siyah filiz çay 1 kilogram 189,50. Nutella kakaolu fındık kreması var 630 gram 169 lira. Lavaş kiri krem peynir de indirimde olacak 270 gram 52,50. Çekirdeksiz üzüm kilogram fiyatı 85 lira. Soğan da var, kilogram fiyatı 8,75. Bol sütlü çikolata Ülker'den 60 gram 24,50. Bili bili yumurta 30'lu kutuda 119 lira. Fırınlık piliç çeşitleri var farklı farklı markalardan 80 lira. Namet, Aytaç, Danet gibi markalardan da dana jambon 50 gramlık paketler 27,50. Çekirdeksiz karpuz kilogram fiyatı 10 lira. Kıyma olacak Emin marka 400 gram 199 lira. Emin'den kuşbaşı dana et 400 gram 209 lira. Patates var katalogda, kilogram fiyatı 11,75. Tazem marka piliç baget kilogram fiyatı 89 lira. Bursa şeftalisi kilogram fiyatı 89 lira. Tek süt markasından tam yağlı yöresel peynir 200 gram 52,50. Ülker çikolata Napoliten 33 gram 18,75. Tombik markasından piliç kangal sucuk 250 gram 39 lira. Bili bili yumurta büyük boy 15'li kutu 69,50. Tazem'den bütün poşetli bir piliç 69 lira. Ülker Antep fıstıklı çikolata 65 gram 42 lira. Adora mini dondurma çeşitleri altılı paketler 129 lira. Piliç nugget çeşitleri de yine Lezita, Banvit gibi markalardan 300 gram 39,50. Piliç bonfile kilogram fiyatı 189 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Sizlerle takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Piliç parmak bonfile kilogram fiyatı 169 lira. Efor marka siyah filiz çay 1 kilo 173 lira. Tavuk dönerli dürüm tost 180 gram 30 lira. Oklava ev baklavası 450 gram 80 lira. Paket mantar 400 gram 49 lira. Tombik'ten baton sucuk piliç sucuk 300 gram 42,50. Yine Tazem markasından piliç but incik kilogram fiyatı 149 lira. Kalçalı piliç but kilogram fiyatı 75 lira. Simbat kızartılmış yer fıstığı 150 gram 21,50. Simbat jumbo Antep fıstığı 300 gram 245 lira. Tuzlu yer fıstığı 200 gram 31,50. Kabak çekirdeği 200 gram 49,50.
Simbat Antep fıstığı 150 gram 118 lira. Badem içi çeşitleri var 150 gramlık seçenekler 71,50. Dilimli piliç sucuk 400 gram 59 lira. Dakota çekirdek çeşitleri var 250 gram 39 lira. Doritos mısır cipsi 130 gramlık paketler 36,50. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. 4 Ağustos'a kadar geçerli. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.